Kerem öyle canı isteyince beni hayatından çıkarıp atamaz. Atamaz.
Karısını delirtmişsin ama. Aferin.
Delirmiştir herhalde.
Öyle değil. Kadın gerçekten delirmiş. Hastanede yatıyormuş. Bir müşterim görmüş hastanede. O söyledi. Kerem İnceoğlu'nun karısı alkolizm tedavisi görüyormuş diye.
En yakın zamanda görüşelim, tamam mı?
Tamam görüşürüz. Kulüpten ararsın.
Tamam, ararım.
İyi gördüm ama ben Bennu'yu. Her gün gidiyor musun?
Evet.
Alkolizm mi?
Depresyon.
Hı. Niye alkoliklerin grup terapisine giriyorsun o zaman?
Sana ne?
Hı. Bak, dinle beni. Gece böcekler üstüne yürümeye başladığında akşam bana uğra. Hı.
İçki mi soktun içeri sen?
Şşş. Ne biçim konuşuyorsun sen?
Ben buraya tedavi olmaya geldim.
Hı. Ben de. <laughs>
Merhaba. Korktun mu?
Evet, korktum tabii.
Korkmana gerek yok canım.
Niye geldin? Kim söyledi sana burada olduğumu?
Yerin kulağı var derler Bennucuğum. Sana anlatacaklarım var.
Ne gibi?
Ne işin var senin burada? Niye geldin? Gebertirim seni.
Aa, ne oluyor ya?
Ablamdan uzak dur. Yemin ederim gebertirim.
Size de iyilik yaramıyor be. Geçmiş olsun demeye geldim.
Kimse yok mu burada? Defol dedim. Aa! Utanmaza bak. Hem sana abuk subuk telefonlar ediyor hem de çiçek almış gelmiş.
Bu cesareti bulabildiğine göre vardır bir bildiği.
Abla pes yani.
Gidecek misin Bennu'ya?
Hı hı. Yine uzaktan bakarım herhalde.
Yemekte olacağım ama acil bir şey olursa beni cepten bulabilirsiniz.
Peki efendim.
Efendim Melek.
Kerem abi ya, Eda buraya kliniğe geldi.
Ne?
Ya manyak mıdır nedir ya? Tam ablamın burnuna girmiş abuk subuk şeyler söylerken.
Tamam Melek, sağ ol.
Ne oldu?
Nurhayat Hanım, benim arabamı getirtir misiniz?
Tabii efendim.
Yok bir şey.
Sana ne dedim ben ha? Sana ne dedim ben? Karımın etrafında dolaşma demedim mi? Çık hayatımdan demedim mi? Seni yok ederim Eda. Yemin ediyorum seni yok ederim. Kimsenin ruhu duymaz. Ben Kerem İnceoğlu'yum kızım. Bir telefonumla yok ederim seni. Cesedini bir çöplükte bulurlar. Kimse sormaz bu kadın kim diye. Seni bir daha uyarmayacağım, anladın mı? Anladın mı?